Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir iğne oyası modeli yapacağız. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelim bu şekilde, çok ağır ve gösterişli bir model. Ben bu şekilde bugün böyle ağır bir model yapmak istedim. Yapılışı çok zor arkadaşlar. Yani anlatmaya gerek yok bence. Gerçekten bayağı bir uğraştırıcı bir model. Bu şekilde. İp markam Altın Başak arkadaşlar. Yazma markası olarak da herhangi bir marka kullanıyorum. Bugün mor bir tane yazma kullanmak istedim. Modelim bu şekilde. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapılışına geçelim. Bu ötülü olan hali arkadaşlar. Evet. Evet, burada bu 6 tanesini, bunları ben daha sık çektim. 1, 2, 3, 5, 6.sına atıyorum. Arada 5 tane bırakarak 6.sına attım. Bu şekilde ipimi sabitliyorum. Şimdi buradan tek tek bunları atacağım ve zürafa şeklinde yapacağım. Bu şekilde sık yapacağım. Her sırada bir eksilme olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Evet, şimdi yine başa atıyorum. Sonra tekrar bir diğerine. Bu şekilde her sırada bir eksilme olacaktır. Kamera arkasında bir tane kalacak, kalana kadar yapıp geleceğim. Evet, burada iki tane kaldı. Buna atıp bu şekilde atıyorum.
Pardon, ipim karıştı. Şimdi burada bir sonrakine atıp biraz geniş bir yuva yapacağım. Evet, bu şekilde geniş bir yuva bıraktım. Şimdi burada bir tane küçük pırpır yapacağım. Başa çektim. Şimdi yine o pırpırın içerisine battım. Şu anda yaptığımız yer dalları arkadaşlar. Tekrar yine içerisine bu şekilde battım. Bir tane pırpır oluşturdum. Şimdi tekrar yine aynı yere, tekrar aynı yere bir tane pırpır, yine başa atıyorum. Şimdi burada geniş bir tane yuva oluşturacağım. Evet, burada bu şekilde bir yuva oluşturdum ve aşağı iniyorum. Bazen modele dalıp görüntüsünün nasıl olduğunu göremeyebiliyorum. Şimdi ilk yaptığım yuvaya batacağım. Evet, buradaki dalımızın bir tanesini yapmış olduk. Şimdi tekrar aynısını yapacağım. Küçük bir tane pırpır. Yine başa. Bu şekilde devam edeceğim.
Tam tamına 3 tane yuva oluşacak. 1, 2 ve 3. En üstteki ile beraber 4 olacak. Şimdi burada yine küçük bir hafif bir genişlikte bir yuva oluşturacağım. İçine çiçeğimizi yapabilmemiz için. Şimdi buradan tekrar aşağı iniyorum. Yine diğer yuvaya. Şimdi burada her ilmeğe bir tane atacağım. Bu kenardan aşağı ineceğim. Yeşil ipimizi hiç kesmeye gerek yok. Bu şekilde her yuvaya bir tane atıyorum. Sık iğne. Yine en dibe. Burada yine zürafalarımızı yapmaya başlayalım. Evet. Ben burada biraz zürafa yapıp kamera arkasında hemen geleceğim. Evet, şimdi burada bıraktığımız yuvaların içerisine sarı ipimi yerleştireceğim. Bu şekilde başa çekerek burada 3 tane zürafa yapacağım. 2 ve 3. Elinizden geldiğince sık yapmaya çalışın. Şimdi 3 tane yaptım ve başa geri dönüyorum. İğnem büyük olduğu için fazla da sıkı yapmıyorum. Ama iğnem küçük olsaydı emin olun güllerim daha da küçük gelirdi. Ben aslında biraz gösterişli olmasını istediğim için bu şekilde yapıyorum. Göze çarpan modelleri ben seviyorum aslında, kaba biraz.
Bir gül ne kadar büyük olursa sanki o kadar güzelmiş gibime geliyor. Bu şekilde her zürafama bir tane yapıyorum. Konuşmaya daldım, yine göstermeyi unuttum. Şimdi buraya en sona bir tane fazlalık yapacağım. Yine aynı yere battım. Bugün hava kötü olduğu için rengi çok daha güzel ama hava kötü olduğu için pek de güzel görünmüyor. Tekrar başa döndüm. Evet, toplamda 6 tane ilmek oldu. Şimdi başa atıp başta küçük bir tane pırpır yapacağım. Ondan sonra zaten eksilmeler başlıyor. İpimi bu şekilde sabitledim. Yine aynı yere batarak bir tane pırpır yapacağım. Evet, bu şekilde. Şimdi bir sonrakilerini atıyorum. Her sırada bir tane eksilme olacak. Demiştim başta fazlalıklar oluyor. Bu başta da eksilmeler oluyor. Ortaya gelince eksilmelere başlıyoruz. İpim bugün çok fazla takılıyor nedense. Evet, şimdi buradan pırpırın bırakıp bir sonrakine atıyorum ipimi, iğnemi. Yine aynı şekilde burada bir tane pırpır yapacağım. Bir tane kalana kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet, şimdi bir tane kaldı. Tekrar en başa atıp buradan tekrar atıyorum. Son kez pırpırımı yapıp evet, biraz netleşsin bu şekilde. Şimdi diğerine başlayalım. Şimdi burada tekrar bunun aynısını yapacağım. Buradan bakın aynı yere İpimi sabitliyorum. Yine 3 tane pırpır yapacağım. Zürafa pardon. Pardon. Görüntüsü gitti. Evet, burada bir tane zürafa yaptım. 2 ve 3. Yine bunun aynısını yapacağım. Kamera arkasında bitirip geleceğim. Evet, burada şimdi bitirdim bunu da. En ortasına iğnemi batırıyorum. İpimi üzerine koyuyorum. İpimi sabitliyorum. Şimdi buradan buraya atacağım. Küçük bir yuva oluşturacağım. Bu şekilde. Evet, bu yuvayı oluşturduktan sonra geri dönüyorum. Bu şekilde sona attım ipimi. Şimdi burada 4 tane zürafa yapacağım. Elinizden geldiğince sık yapın. 1 2 3 ve 4. 4 tane yaptım. Şimdi burada yine başa dönüyorum. Bu da aynı şekilde hemen söyle arkadaşlar. Burada hiç ama fazlalıklar yapmayacağım. Direkt eksilmelere geçiyorum. Bir sonrakine.
Dediğim gibi iğnem daha küçük olsa daha da sıkı gelir. Modelinizin fazla kabalı olmasını istemiyorsanız küçük iğneyle de yapabilirsiniz. Evet, şimdi iki tane kaldı. Tekrar başa. Şimdi bir tane kaldı. Evet, son ilmeğimi de yapıyorum. Burada iğneme iki kere doladım. Evet. Bu şekilde. Bunu bitirdim. Şimdi bunu da yapıp kamera arkasında bunun aynısını yapıp geleceğim. Modelimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir uğraştırıcı bir model. Ama bir o kadar da güzel oldu. Verdiğiniz emeğe değiyor gerçekten. Bence siz daha uzak yapın. Ben çok yakın yaptım. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Videomu ve modelimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet. Modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten el emeği göz nuru oluyor. Bunlar bayağı bir uğraştırıyor. Bu ilk yaptığım arkadaşlar, dediğim gibi ilk güllerim her zaman ya daha büyük ya daha küçük oluyor. Sonra elim alıştıkça bu şekilde güzel geliyor. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.